Sevgili seyirciler, Pocoyo Yumurcak televizyonuna geliyor. Bütün dünyada büyük ilgi gören sevimli kahramanın yeni maceraları Yumurcak televizyonunda ekrana gelecek. İşte karşınızda pocoyo.
Çok iyi fikir.
Çocukların yeni kahramanı pocoyo. Pocoyo çok yakında Yumurcak T V'de başlayacak.
Aa, üzülme Pocoyo. Yakından bak. Bunu kaçırmanı istemem.
Pocoyo yüz elli ülkede miniklerle tanıştı. Hatta kimi ülkelerde yüzde altmışlık izlenme oranına ulaştı.
Şimdi anladım. Pocoyo ata binerek.
Pocoyo gördüğünüz gibi e, gayet şirin, neşeli bir karakter. Üç boyutlu. Asıl menşei İspanyol.
Pocoyo'nun arkadaşları var. Fil, köpek, ördek ve uyuyan bir kuş. Sevimli kahraman miniklerin zihni gelişimine vesile oluyor. Her bölümde yeni bir kelime öğreten Pocoyo'nun her günü ayrı bir macera.
Dünyada hiçbir bu kadar başarılı, hiçbir yerde bu kadar başarılı olmamıştı. E, ve bir o kadar eğitici özelliği olan şimdi Pocoyo ile bir sözleşme yaptık.
sıfır beş yaş aralığına hitap eden Pocoyo, yeniliklere meraklı, eğlenceli, sevimli ve arkadaş canlısı bir çocuk.
Pocoyo sizi yağmurdan koruyacak bir şey aklına geliyor mu?
Pocoyo'nun birbirinden güzel maceraları yakında Yumurcak T V'de.